Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün dünyanın en fazla duvar basma videosu serisine hoş geldiniz. Yepyeni bir bölümle sizlerle birlikteyim. Like atmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Çok fazla emek var arkadaşlar. Bu sefer eğitim iksiri basıp kısa sürede tamamlamayacağım. Biraz daha parça parça olacak. Bu serimizde canlı saldırı yapmıyoruz. Depoları doldurup doldurup geliyorum ve duvar basıyoruz. Şimdi yeni almış olduğum 25 tane duvar burada arkadaşlar. Bir kısmını da yani 4-5 tanesini yükselttim. Buraya getirdim. 10. seviyeye kadar yükselttim. Belediye binası 10, 0'dan 13'e serimizdeki hesabımızdayız. Maksimum seviyemiz 11. seviye duvarlar. Elimizden geldiğince bu kadar, yani 11. seviye duvarı tamamlamaya çalışacağız. Yeni gelen duvarlarımızı da yükselteceğiz. Buradaki 10. seviye duvarlarımızı da yükselteceğiz. Duvar yüzüğünü kullanmayı pek düşünmüyorum. 8,5 milyon altın, 8,5 milyon da iksirimiz bulunmakta. Hem altınla hem de iksirle elimizden geldiğince duvar basacağız. İlk partide 17 milyon duvar basarak başlayacağız. Bir toplam duvar sayımıza bakalım arkadaşlar isterseniz. Tasarımı düzenle dedim. Hepsini kaldır diyorum. 148 tane 10. seviye duvarımız varmış. 102 tane 11. seviye duvarımız. 9 tane 8. seviye, 16 tane de 6. seviye duvarımız bulunmakta. Videonun sonunda bakalım kaç tane tamamlamış oluruz. Şimdi şuradan bir iptal deyip çıkalım. Buraya geldik. Buradan ilk olarak bir partimizi seçelim. Şöyle şu tarafa getiriyorum arkadaşlar. Buraya getirdikten sonra şuradan bir tanesini ayırdım. Hepsini seçiyorum. 6 milyon iksir karşılığında bir partiyi bastım. Şuradaki duvarlarımızı da 6 milyon karşılığında basıyoruz arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. 12 tane duvar yükseltmesi gerçekleştirdik. 2,5 2,5 bulunuyor. Şöyle 2 tane altın için, 2 tane de iksir için ayırıyorum. Şunları hemen seçip altınla basalım. İlk olarak şu tarafa çekelim. Şimdi bunları da iksirle basalım. Hayırlı uğurlu olsun. Toplamda kaç tane basmış olduk? Yani 6, 6, 12, 14, 16. İlk partide 16 tane duvar yükseltmesi gerçekleştirdik. 10. seviye duvardan 11. seviye duvara. Videonun sonunda belki de burada 10. seviye duvar kalmayabilir. Bilmiyorum nasıl olacak arkadaşlar. Yani ganimet kasma şeklime bağlı. Videoda bir dur dediğim yere kadar kasacağım. Bir yerde tabii ki durduracağım. Şimdi ben ganimeti kasmaya gidiyorum. Ganimeti kasarken canlı saldırılar olmayacak. Depolar dolduktan sonra geleceğim. Tekrardan duvar yükseltmesi yapacağız.
Depolarımızı tekrardan tıklım tıklım doldurduk arkadaşlar. Ve tekrardan duvar basmamız devam edecek. Bir 17 milyonluk ganimetimiz daha bulunuyor. 8,5 milyon altın, 8,5 milyon da iksir diyebiliriz. Şimdi şuradan duvarlarımızı seçelim. Bir parti daha seçtim. Şu tarafa getirdim. Şuradan ikiye bölelim duvarlarımızı. İlk olarak bu partiyle bir altınla basalım. Evet, bir tane daha basma hakkımız varmış. Şuradan bir tane daha basıyorum. Güzel. 8 tane duvarımızı bastık. Şöyle sıra seçip döndür deyip şu tarafa koydum arkadaşlar. Şimdi şuradan da duvarlarımızı getirelim yavaştan. Şöyle mouse'umuz kaydı. Kusura bakmayın. Hemen buradan diğer partiyi de aldık. Burada kaç tane oldu şimdi? Evet, 8 tane oldu. İksirimiz zaten ediyor. Hemen 8 milyon iksiri de pat diye harcadım arkadaşlar. Biz 8 tane de iksirle bastık. İkinci bölümümüzde de 16 tane duvar bastık. Altın ve iksir olarak toplamda. Burada biraz daha tabii ki duvarımız var. Ayrıca yeni almış olduğum 25 tane duvar var. Bunları da tamamlayacağız. Ganimet kasmaya son hız devam ediyoruz. Depolarımız tekrardan dolmuş durumda arkadaşlar. Bir 16 tane daha basacağız. Ondan sonra tekrardan depoları dolduracağım. Şimdi şu taraftan yine seçelim. Şöyle sıra seç dedim. Şu tarafa getirdim arkadaşlar. Zaten duvarların hepsini bitirmeyiz muhtemelen. Şöyle sıra seç diyelim. 9 tane ediyormuş. Bir tanesini şuraya getirdim. Şunu da birleştirdim. Buradan sıra seç diyorum. Altına basalım ilk olarak. Hayırlı uğurlu olsun. Şuraya getirdik. Şimdi şu üsttekileri yapmak istiyorum da şunları da bir aradan çıkartalım ya. Ama iksirle basamıyoruz, pardon. Bunları altına basmamız lazım. Öbür partide basarız olmadı. Şöyle sıra seçelim. Yukarıya getirdik. Buradaki de bir tanesini alalım arkadaşlar. Şuradan sıra seç diyorum. İksirle bastım bir 8 tane daha. Vallahi duvarlarımız bayağı bir azaldı ya. Bitmeye yakın olacak gibi videonun sonunda bakalım. Nasıl olacak? Şurada da bir düzenleme yaptım. Ganimetimizi topladık. Evet. Kara iksirimiz var sadece. Onun dışında altın ve iksiri tamamıyla bitirdik arkadaşlar. Ben saldırı yapmaya geçiyorum. Depoları doldurup geliyorum. Duvarlarımız tekrardan yükseltilmeye hazır olarak bekliyor arkadaşlar. Hızlı bir şekilde duvarlarımızı şuradan sıra seçerek yukarıya doğru alıyoruz. Ya da şöyle yapalım ya, şunları bir yükseltelim. Şunlar çok görüntü kirliliği yaratıyor gerçekten. Hemen bastım arkadaşlar. 7. seviyeye yükselttik. Bir daha altınımızı kullanalım. Evet, bir seviye daha yükselttik. Çok güzel. Şimdi bir seviye daha yiyormuş. Güzel. Bunu da bastık. Şimdi şuradaki iksirle olan duvarlarımızı da yavaştan basmaya başlayalım. Biraz daha yetiyor. Çok güzel. Şimdi şuradan 1 milyona iksirle bastım. Bu tarafa getirdim.
Şuradan bir tane de altınla basalım. Çok güzel. Tamamdır. Ganimetimiz bitti arkadaşlar. Bu kadar <laughs> kısaydı maalesef. Bir parti daha dolduralım. Bu parti doldurduğumuzda şuradaki duvarları da, yani şunları da 9. seviyeden 10. seviyeye tamamlayalım. Sonra buradaki bütün duvarları bitirip tekrardan buraya geçmeye devam edelim. Bu videomuz birazcık uzun sürüyor arkadaşlar. Uzun dediğim yani bayağı bir yükseltme yaptım. Ganimeti de zar zor şartlarda yükseltiyorum. Eğitim iksiri sürekli basıyorum ama farklı günlerde kasıyorum. Tekrardan depoları doldurup karşınızda olacağım. Depolarımız tekrardan dolduğuna göre hemen düzenimizi aktif hale getirelim arkadaşlar. Düzenimize geçiyorum. Buradan etkin olarak ayarla dedim. Şimdi şu yukarıdaki duvarlarımız vardı. Şunları bir sıra seçelim arkadaşlar. Şuraya şöyle getirdik. Bir de buradaki duvarlarımız vardı. Buradaki duvarlarımızı da şu şekilde koyalım. Şimdi şurayı seçtik. Buradaki duvarların bir yükseltmesini yapıyorum. İlk olarak altınla. Buradakileri de seçelim. Bunları da iksirle mi bassak? Hadi iksirle basalım. Tamamdır. Yeni duvarlarımızı da buraya monte ettik arkadaşlar. Şimdi parça parça yukarıya doğru çekeceğiz. Şöyle 2, 3, 4 taneyi getirdim. Bunları altınla basarız. Aynı şekilde şuraya da bir 4 partilik ayarlıyorum. Şöyle getirdim. Şöyle getirdim ve şöyle getirdim. Şimdi şunları hemen gelelim. İksirle basıyoruz. Bunları yukarı yolladık. Bunları da seçelim. Bunları da altınla basalım arkadaşlar. Bunları da yukarı yolladık ve ganimetimiz sıfırlandı. Kara iksirimiz var. Ganimet kasarken bir yandan çılgınlarca da kara iksirimiz yükseliyor. Kahramanlarımızdan Barbar Kralımız boşa çıkmış. Hemen bir Barbar Kral yükseltmesi yapalım. İnşaatçımız boş beklemesin sonuçta. Biz ganimetimizi doldurmaya devam edelim. Ganimetimiz dolarken de Barbar Kralımız yükseltmede olsun. Depolar dolduktan sonra tekrar karşınızda olacağım. Depolarımız tekrardan doldu, taştı arkadaşlar. Toplamda yine 16 tane duvar basacağız. 500 bin 500 bin ganimetimiz de arta kalacak. Şimdi şuraya gelelim. Şu taraftan başlıyorum. Sıra seç dedim. Evet, şu duvarımızı şuraya ayırdım arkadaşlar. Şuradan bir bölelim. Toplamda 8 tane olsun. Direkt otomatik basalım. Evet, tam ayarlanmış gibi. Vallahi altında yükseltmeyi yapıyorum. Altında yükseltmeyi yaptık. Şöyle şu tarafa koyalım hadi. Şimdi buradan diğer duvarlarımızı alıyorum. Tek tek seçtim.
Vallahi bayağı bir duvar bastık maşallah. Basmaya da devam edeceğiz. Videomuz bu arada uzun sürdü arkadaşlar. Uzun aralıklarla basmaya çalışıyorum. Çünkü gerçekten yorucu oluyor. Şimdi şuradan yine duvarlarımızı seçtik. 7 tane olmuş. Bir tane daha alıyorum. Hemen şuraya aldık. Sıra seç diyorum ve iksirle de basmış olduk. Hayırlı uğurlu olsun. Vallahi bunlar kaçıncıydı? 11. seviye duvarlarımız tamamlanmak üzere. Köy binası 10'un duvarları neredeyse bitecek. Bakalım videonun sonunda bitecek mi, bitmeyecek mi? Bunu da sizlerle birlikte göreceğiz. Hemen depoları doldurup tekrardan geliyorum. Sizler için izlemesi keyifli ama benim için gerçekten yorucu bir video oluyor arkadaşlar. Depoları sürekli doldurup doldurup duvar bastığım için diğer inşaatçılarımı da açıkçası saçma sapan şeylere basıyorum. Saçma sapan şeyler dediğim altın toplayıcı, iksir toplayıcı falan tuzaklara basıyorum arkadaşlar. Mecbur öyle oluyor çünkü ganimeti kasıyorum, duvar basıyorum. Onun dışında ganimet kalmıyor. Bir yandan da deliler gibi kara iksirim yükseliyor. Kara iksirle Allah'tan iki tane de kahramanımı sürekli basıyorum. Vallahi sonumuz hayrola. Çünkü her çıkarttığım duvar videosunda bir önceki duvar videosundaki basmış olduğumuz ganimetten daha fazla basmaya çalışıyorum arkadaşlar. Gitgide işler zorlaşıyor. Yani artık şey olacak, 1 milyar ganimet ile duvar bastık falan. Oralara kadar gideceğiz gibi gözüküyor da bakalım oralara kadar gidebileceğiz mi? Şimdi 10. seviye duvarlarımızı şurada bir topladım arkadaşlar. Burada kaç tane varmış? 15 tane varmış. Bir tane daha ekleyip şuradan hemen ortadan ikiye bölelim. Ortadan olmadı burası. Şuradan ortadan oluyor galiba. Bakalım. Evet, 8 tane burada. Hemen altınımızla bastık arkadaşlar. Şöyle de sırayı döndürdük. Şu tarafa yapıştırdık. Şimdi buradaki duvarlarımızda sıra seç diyelim. 8 tanesini iksirle bastım. 8 milyon ganimet karşılığında. Bunları da şöyle şu tarafa çektim. Şöyle yavaş yavaş doldurmasını yapıyorum arkadaşlar. Evet, tamamdır. Bu partiyi de tamamladık. Tekrardan depoları doldurmak için ben kaçıyorum. Depolarımız tekrardan doldu taştı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi inşaatçımız boşta değil. İlk olarak bir inşaatçımızı boşa çıkartmamız lazım. 43 dakika kalmış okçu kraliçe için. Şöyle 14 yeşil taş verip harcıyorum. Genellikle duvar kasma videolarının altında arkadaşlar şunu yazıyorsunuz. Abi kara iksir nereye gitti diye. Arkadaşlar ben bu videoyu bir günde iki günde çekmiyorum. Uzun bir zaman alıyor. Değişiyor. Bazen 5-6 gün oluyor. Bazen 8-9 gün oluyor. O yüzden sürekli kahramanları da yatırıyorum diğer inşaatçılarla. Hatta ganimeti kasıyorum. Savunmaları basıyorum. Bir tane inşaatçıyı böyle boşta yakalıyorum. Sonra depoları dolduruyorum. Bu sefer duvar basıyorum. Yani süre gelen bir zamanda oluyor. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Oturup böyle 10 saat aralıksız duvar kasmıyorum. Sürekli depoları doldurmam gerekiyor. Bu da zor bir şey tabii ki. Sizlere böyle güzel dünyanın en fazla duvar basma serisini çıkartabilmek için uzun zaman harcıyorum.
Bunun bilgisini vereyim. Çünkü geçen videolarda yorumlarda çok gördüm. Kara iksir nereye gidiyor abi vesaire gibi yazmışsınız. Bunu da bilgilendireyim dedim. Şimdi bu videodaki amacım arkadaşlar şuradaki duvarları tamamlayabilmek. Tamamlayabileceğiz mi? İnanın bilmiyorum. Çünkü sınırı çok da yükseltmek istemiyorum açıkçası. Hemen duvarlarımızı seçelim. Çünkü en son 180 milyon kasmıştık. Onunla duvar basmıştık. Şimdi hani her kademede biraz daha yukarı, biraz daha yukarı çekeyim diyorum. Bir anda fazla basarsam diğerinde şey de yükseliyor. Videonun amacı da yükseliyor. Daha fazla basmam gerekiyor. O yüzden biraz daha yavaş yavaş gitme taraftarıyım. Hani 180 binde işte 200 bin yapsak mesela olur. Ama 250 bin olursa çıtayı yükseltmiş oluruz. Neyse, lafı daha fazla uzatmayalım. 8 tane duvarımızı seçtik. Altına bastık arkadaşlar. Şuraya aldım. Şimdi burada fazla duvar varmış. Şuradaki duvarlarımızı da çekelim. İnsan ama çok rahatlıyor ya. Yani sizlerin de izlerken böyle duvar basmasını çok rahatladığınızı düşünüyorum. Tek tek basmak isterdim açıkçası. Daha zevkli olur. Şöyle bir duvar bir duvar. Ama o zaman da zamandan yemiş oluruz. Sizleri bekletmeyelim. Sıramızı seçtik. 8 milyon iksirle de şuradaki duvarları bastım. Sırayı döndür dedim. Şu tarafa ekledim arkadaşlar. Şimdi son durum nedir? Bir de buna bakmak istiyorum. Tasarımı düzenle dedim arkadaşlar. Hepsini kaldır diyorum. 207 tane 11. seviye duvarımız olmuş. 10. seviyede 68 tane duvarımız var. Bakalım videonun sonunda neler olacak? Kasmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Ben tekrardan depoları doldurmaya gidiyorum. Yine karşınızda ben arkadaşlar ve depoları fulllemiş durumdayım. Sıradan duvarlarımızı alıyoruz şu şekilde. Şimdi şuradan bir bölelim. Şu tarafa bakalım kaç tane duvar varmış? 7 tane varmış. Bir tane daha çekiyorum. Şuradan sıra seç diyorum arkadaşlar. İlk olarak hadi iksirle basalım. Hayırlı uğurlu olsun. Şu tarafa çekmiş bulunmaktayım. Şuradan destek atalım diyecektim. Çekemedik. O da güzel. Şimdi şuradan sıra seç. Şuraya koyduk. Tamamdır. Bu sefer oldu. Şimdi burada kaç tane duvar varmış? Bir 8 tane de burada var. Tekrardan buradakileri de altınla yükseltiyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Şuraya getirdik. Şöyle çektim. Sıra seç dedim. Sırayı döndür. Şu tarafa koydum. Güzel. Bayağı bir duvar bastık yine arkadaşlar. Bir 16 tane daha basmış bulunmaktayız. Depoları doldurup tekrardan geliyorum.
Şu ana kadar hesabımı yaptım arkadaşlar. Toplamda 144 milyon ganimet harcamışız. Şimdi bir 16 tane daha duvar basacağız. 16 tane duvar demek 16 milyon ganimet demek. Çünkü bir tanesini 1 milyonla basıyoruz arkadaşlar. Bu partimizde birlikte, yani bu partinin sonunda 160 milyon ganimet harcamış olacağız. Şimdi şu duvarlarımızı yükseltmemizi yapalım. Sonrasında bir hesaplama yapacağım. Hemen şöyle duvarlarımızı seçtik. Burada kaç olmuş? 7 olmuş. Şöyle şu tarafa çektim. Şimdi şuradan bir taneyi aldım. Sıra seç dedim. Şuraya bıraktım. Tamam. Şuradaki duvarı da aldık. Şimdi buradakini hemen altınla basıyorum. Sırayı döndür dedim. Şu tarafa ekledim. Burayı da sıra seç dedim. İksirle bastım ve şu an itibariyle videonun başından beri arkadaşlar 160 milyon ganimet harcadık. Kaç tane duvarımız kalmış? Onları bitirdikten sonra kaç tane, yani toplamda kaç ganimet harcamış olacağız? Tasarımı düzenle diyorum. Şuradan hepsini kaldır dedim. 35 tane daha duvarımız kalmış. Bunları da bitirdikten sonra toplamda 195 milyon ganimet harcamış oluruz arkadaşlar. Bakalım hepsini tamamlarım diye düşünüyorum. Çünkü bayağı bir zaman aldı artık. Onları da bitiririz. O kadar da problem değil. Ama yoruldum. Gerçekten çok yoruldum. Şuna bakacağım. Kaç duvar yüzüğümüz var? 11 tane duvar yüzüğümüz var. Buradan da 2-3 tane olsun, 5 tane olsun destek atmaya çalışacağım arkadaşlar. Depoları doldurup tekrardan geliyorum. Duvarları basmaya tam anlamıyla hazırız. Zaten az miktarda duvarımız kaldı arkadaşlar. Hızlı bir şekilde sıra seç diyorum. Şuradan bölme işlemini yapalım. Şurası 7 etti sanki. Bir deneyelim. Evet. Göz kararı tutturduk valla. Şöyle 8 yaptım. Altına bastım. Sırayı döndür dedim. Şu tarafa ekledim arkadaşlar. Şimdi şuraya gelelim. Diğer duvarlarımızı da seçelim. Şöyle aldım. Şöyle aman kaydı. Tamamdır. 8 tane de iksirle bastık arkadaşlar. Şöyle hayırlı uğurlu olsun. Şimdi ne kadar kaldı? Şöyle bir bakmak istiyorum. Hepsini kaldır dedik. 19 tane kalmış arkadaşlar. İki partide değil, bir partide 16 tane basıp tamamlarız. 3 taneyi de arkadaşlar şu şekilde yaparız. Duvar yüzüğü kullanırız ya. Onun için bir daha depo doldurup gelmeyelim çünkü. Son bir parti daha doldurup hemen geliyorum.
An itibariyle köyümüzde tam tamına 176 milyon ganimet harcayarak duvar bastık. Duvarlarımız bakın muhteşem duruyor arkadaşlar. Eksikliğimiz var. 19 tane duvarımız kaldı. Duvarcığımız diyelim hatta. Şöyle etkin olarak ayarla dedim. Hatta tasarımı düzenle deyip hepsini kaldır diyorum. Buradan 19 taneyi görebilirsiniz. İptal dedim. Köyümüze geldik. Şimdi altın ve iksirimiz de mevcut. Bu taraftan biri ayırdım. Hemen sıra seç dedim. Buradan da bir taneyi ayırdım. Ayıramadım pardon. Şöyle ayırdım. Şöyle ayırdım. Şimdi arkadaşlar buradan 8 milyon iksirle bastım. Sırayı döndür dedim. Şu tarafa ekleyelim. Üste ekleyelim. Şimdi buradan da sıra seç dedim. 8 milyon altında bastım. Sırayı çevir dedim. Evet, an itibariyle son 3 tane duvarımız kaldı. Bu 3 tane duvar için ganimet kasıp gelmeyeceğim arkadaşlar. Şuradaki duvar yüzükleriyle basacağım. İsmini unuttum bir an. Şimdi şuradan ikinciyi de basalım ve üçüncüyü de basalım. Arkadaşlar şu an köy binası 10'un tüm duvarlarını tamamladık. 11. seviye duvarları tamamlanmış oldu. Gününü soracak olursanız kaç gün sürdü diye. Valla inanın hatırlamıyorum. Siz deyin 10, ben diyeyim 15. Yani ne kadar sürdü inanın bilmiyorum. Videoyu dikkatlice izleyenler zaten anlayacaktır. Videonun başında saçım biraz daha kısa, sakalım biraz daha uzun. Sonra zaman geçiyor, saçım uzuyor, sakalımı kesiyorum falan, biraz kısaltıyorum. O şekilde güzel bir video oldu. Yorumlarda da açıklamamı yapmış oldum. Yani öyle bir günde iki günde yaptığım bir video değil. Zaten girişinde de ortasında da açıklamıştım. Şimdi kahramanlarımız yükseltmeye verildi. Çok güzel. Onun dışında şu an bir tane inşaatçımız boşta. Artık boş bir zamanımda ben bu inşaatçıyı da doldurmak adına ganimet kasarım. Ama birazcık dinlenmem lazım. Bu hesapta sürekli depoları doldur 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 duvar bas gerçekten uzun sürdü ve yordu. İzlediğiniz için teşekkürler. Güzel bir like bekliyorum. Serinin devam etmesini istiyorsanız bu sizin ellerinizde arkadaşlar. İlerleyen duvar basma videolarında bu ganimetle harcama videomu daha da arttıracağım. Bu videomuzda toplamda 195 milyon ganimet harcadık. Yanlış hesaplama yapmadıysam ki yapmadığımı düşünüyorum. Kağıt aldım. Her videoda, yani her partide kaç tane duvar bastıysam tek tek yazdım. Harcamış olduğum ganimeti işaretledim, hesapladım ettim. 195 milyon ganimet çıktı. Bundan sonraki videoda bu 195 milyon ganimetin üzerine çıkacağım. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.